Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni videolarla, yepyeni karelerle, yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm kamera arkası setten görüntülerinden hazırladığım özel videolarımla yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin setten paylaştığı muhteşem görüntüleri, yeni bölümün en muhteşem sahne görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.